Bizim oralara kar yağmıyor sevgili dostlarım. Ben ilk defa karın yağışını ne zaman gördüm biliyor musunuz? Çizgi filmde gördüm ilk okuldan önce. O kadar etkilendim ki koşa koşa büyük babamın yanına gittim. Büyük babama dedim ki büyük baba, büyük baba sen hiç kar gördün mü? Büyük babam dedi ki gördüm oğlum dedi. Peki dedim büyük baba bizim buralara ne zaman kar yağacak? Büyük babam ben üzülmeyeyim diye bizim oralara karın yağmayacağını söylemek istemedi. Bana dedi ki sen boş ver karı. Gel ben sana peçeteden kar tanesi yapmayı öğreteyim dedi. Eline bir peçete aldı büyük babam. Katladı ve yırtmaya başladı. Yırttı, yırttı, yırttı ve bir daha yırttı. Ve açtığında evet, küçük bir çocuk için bir kar tanesine benziyordu bu. Sonra eline bir bardak su aldı büyük babam ve o özene bezene yaptığı kar tanesini ıslamaya başladı. Ve sonra da eline bir yelpaze aldı ve o ıslak kar tanesini yavaşça elindeki yelpazeyle yerlemeye başladı. Oradan. Evet. Küçük beyler, işte bir çocuğun kalbine dokunarak bakın ömür boyu rengarenk anılar taşımasına sebep olur. O küçük kalbinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak o güzel kalplerinize dokunmaya geldik. Umarım güzel gidiyoruzdur. Enver Ertaş ben. Hoşça kalın. Sağ olun.
Kocaman alkışlar Enver Ertaş'a geliyor.